İlk geceden yüzüğünü çıkarmışsın. Bir şey mi söylemeye çalışıyorsun bana?
Ellerimi yıkarken çıkartmıştım. Metal kaşındırıyor parmağımı.
Bunu tutunca bir şey olmuyor ama. Bunu da kaldır artık. Burada senin arkadaşından başka bizi rahatsız edecek kimse yok. Onu da gerekirse ben bir kaşık suda boğarım.
Tamam Gaye. Konuyu buraya getireceğin belliydi.
Yok, bu gecenin hatırını hiç uzatmayacağım. Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam, sen yat. Ben de birazdan geliyorum. Onu da komodinin üstüne koy. Sabah unutmayayım.
Ne karıştırıyorsun orayı burayı? Bir şey mi arıyorsun?
Ne karıştırması Gaye? Ali! Kaçıyor, yakala Ali!
Gel lan buraya.
Sen daha uyu. Adam eve girmiş, senin dünyadan haberin yok.
Özür dilerim abi.
Kimsin lan sen? Ha?
Abi ben ettim sen etme.
Sor şunu, kimin nesiymiş? Konuş lan. Kim gönderdi seni?
Abi Allah belamı versin, yatacak yer arıyordum ben. Buralar bu zamanda hep boş olur. Yatacak yerim yoktu. Boştur diye girdim abi. Şeytana uydum. Görünce bunları aldım abi. Ben ettim sen etme abi ne olur.
Sus lan! Sus!
Abi. Bir iki hırsızlığı var abi. Başka bir şey yok.
Abi.
Götür şunu, gözüm görmesin, elimde kalacak.
Ne yapayım abi ben bunu?
At kapının önüne. Ulan seni bir daha görürsem alırım canını.
Giderim abi buralardan. Bir daha yapmam abi.
Yürü lan!
Yürü.
Lan dua et. Abim seni affetti. Boşaltırdım bunu kafana. Yürü git buradan.
Tamam abi.
Yürü git.